Good.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkican sıfır. Yanımda Neco ile Ali var. Hadi lan konuşun.
Selam.
Selam.
Evet.
Selam.
Şimdi arkadaşlar daha yeni gördük anasını satayım. Direkt dedim video çekeyim kimse çekmeden. Resmi odalarda efekt veriyor artık. Da ne zamana kadar kalıcı olacağını bilmiyoruz. Oyun merkezine gidelim, hangisini veriyor? Hadi gelin lan. <laughs> Aynen oyun merkezi.
Oyun merkezi mi? Oğlum, oyun merkezinde vermez amına koyayım.
Veriyor veriyor Ferrari.
Ha, dur geç.
Harbi mi lan? Hep, hep Ferrari.
Ali o tarafa geçsene.
Allah ama Ferrari veriyor.
Ben seni takip ediyorum.
Ben buna run run yaparım.
<laughs> Furkan'ın da anasının amına gireceğiz onunla.
<laughs> Ya orospu yapma işte.
<laughs> Tamam tamam. Bakayım. Oğlum bir dakika.
Oyun merkezinde misin?
Oyun merkezinde misin? Geliyorum.
Ha, siz gelene kadar anasını. Ali geldi Ali. <laughs>
Ya hani arabayı oğlum benimkisi fena bak.
Ne bileyim.
Yanacağım. Tı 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 tı.
Neco gel yarışak Neco. Hadi gelin yarışak, buradan başlayak. Gel gel. Aa gitti lan. Ali nereye gitti?
Kardeşim. Ali'nin interneti kesildi amına koyayım. Afrika'da internetler böyle kardeşim.
<laughs>
Benim bir yere ışınlandı. Ha siktir benim bir yere.
Tamam oğlum, ördek oyununa gitti o. Neyse siktir et Ali'ye.
Tamam.
Ee, <laughs>
Selam.
oyun merkezine geldik. Burada Ferrari var.
<laughs>
Pikniğe gidelim hadi pikniğe.
Piknikte kesin şey veriyorlar elimize. Bir şeyler falan veriyorlar işte.
Afrika'da internet kötü olduğu için.
Aa bunda da uçuyorlar. Aynen. Yan uçuyoruz.
Hmm, Kanka güzel şeyler veriyorlar ya. Ama boş olmuş ya bilmiyorum da.
Neco internet.
Oynuyor.
<laughs> Ali internetini sikeyim. Yok lan güzel olmuş. Biz bunları parayla alıyorduk amına koyayım. Ördek parasıyla.
Ördek parası para mı amına koydum.
Olsun. Alıyorduk sonuçta. Tamam burayı da geçtik. Karşılamaya gidelim. Ali gelene kadar seneye amına koyayım.
Bakayım hangi kaykayla.
O seneye gelir.
Bakayım e, kanka acaba elimize böyle bir yarak falan vermeyecek mi acaba amına koyayım.
Karşılamada vermedi lan bana. Ananı sikeyim.
Karşı, ka karşılama da herkese vermiyor.
İnternet çok kötü. Aga Afrika'da böyle.
Afrika interneti öyle yapacak bir şey yok. Neyse bundan veriyor buna da. Uçuyorsun. Şu Frank oyuna ilk başladığında odaya giriyor ya.
Aga.
Aga be.
Neredesiniz amına?
Karşılamadayız.
Bize vermiyor amına koyduklarım.
Neredesiniz?
Karşı.
Neyse hadi kahveye gidelim kahveye. Burada Frank'in ilk odaya girdiği an.
Küçük frame.
Aga merak ettim. Kafede ne verecek acaba? Ay kulüp Next'e gittim yanlışlıkla amına koyayım.
Aa vermedi lan kahvede. Allah Allah.
Kafede düz mü?
Nasıl vermiyorsun oğlum, ver lan.
Kafede bence bir totem efekti vermesi lazım.
Aynen. De bir dakika. Gençler bir ayağa kalkar mısın? Yazamadım. Kalkar mısınız? Ay mısın? Yanlış yazdım. Boşluk olacak. Tamam, Ali'ye geldi. Ali dön bakayım. Sesin gelmiyor Ali.
Bana da geldi.
Bana gelmedi anasını satayım. Neyse. Burada da uçma efekti. Oğlum çok güzel lan.
Aga totem efekti açacaktım, trolleyecektim. Amına koydum kafesi.
<laughs> Burada da bunu veriyor. Dur bakayım. Kulüp N X'te ambulans veriyor.
Şuş. Kanka bak kanka orada parlayan bir şey var, gördün mü?
Anana girsin. <laughs>
Hayır hayır, bekle bekle mor. Aynen orada mor bir şey var. S S'sini alırsam alabileceğim.
S S değil onun ismi. S S lan, S S. Aa burada ambulans verdi.
Screenshot.
Corona time. Hashtag
This corona time.
evde kal. This is Sparta. Hadi boş yapmayalım, gidelim.
Bir dakika.
Kulüp N X'ten tiyatroya. Tiyatroda ne verecek çok merak ettim. Şa Şa <laughs> Sherlock Holmes olacağız.
Tiyatroda bir yarrağım bende.
Aa tiyatronunki çok boş. Neydi bu böceğin ismi neydi lan?
Bakayım.
Ee, neydi bu böceğin ismi anasını satayım.
Ne bileyim amına koyayım.
Neyse.
Aa iki tane sevgili var burada. Aa ateş böceği amına koydum.
Ha ateş böceği aynen. <laughs> H C salonu.
İki tane sevgili var. Koş koş yanlarına şunu. Koş koş koş. Koş biz de sevgili olarak şunlarla.
Dur lan, H C salonu resmi odalarda hiç tutulmayan oda ve hiçbir şey vermiyor. Harbiden hiçbir şey vermiyor efekt olarak. Tekrar gireceğim bakayım verecek mi?
Ben de verir belki, bekle.
Gir bakayım. Harbiden vermiyor lan. Bozuk.
Kulağım kaşındı.
H C salonunu adamdan saymıyorlar anasını satayım.
Çok mu? Evet. Ben totem efekti olduğu için tabii. Adam oluyor.
<laughs> Hadi infoya gidelim.
Reis.
Otobüs.
Nereye?
Otobüs otobüs.
Otobüs mü? Tamam bakalım.
Lan burada da vermedi.
Ciddi misin?
Harbi diyorum.
Hay amına koyayım. Dur bakalım ben de verecek mi?
Aa, görünmez oldun sen.
Ciddi misin?
Kendin yapmadın değil mi orospu çocuğu? Kendin yaptın sen.
Yo. Hayır yapmadım oğlum kendim.
Ananı sikerim kendin yaptıysan.
Kendim yapmadım cidden.
Ses deneme bir iki üç, ses deneme bir iki üç, ses deneme bir iki üç, sesim geliyor mu?
Gelmiyor.
Geliyor geliyor.
<laughs>
Amına koydum. Kanka bak şurada bak bir tane vet var bir dakika.
Götü.
Vet'in S S'sini atayım sana.
At bakayım S S S S. Discord.
S S.
Kanka bak şöyle bir vet eklemişler. Tamam bir dakika. Mobilde gözüküyor zaten. Görünmez vet ama.
Dur su içeceğim. Gırtlak sesi gelecek.
Ne chat atıyorum. Ha, dur. Modella.
Atacaksın mı?
Bak chat'e attım. Chat'e attım.
Bakayım.
<laughs> O ne lan?
Kanka iki tane sanırsam staffların kullanabildiği bir şey. Ya o şey totem e, gezegeni sayma, gezegen bug'dan geliyor.
Aa. Şimdi bu efekti veren şey Vret şeklinde lan.
O iki tane aynı Vret zaten. Ama stafflar kullanabiliyor sanırsam. Öyle oluyordu çoğunluk.
Dur bir yere saklamış olabilirler.
Vay orospu, e, vay lan şeref.
Sövme lan dümbük. <laughs> Dümbük.
Bir konuşsanıza. Ha tamam.
Alo.
Ha tamam tamam. Kulaklığım bozulacak amına koyayım. Bozuldu bozulacak.
Bu Vret yıllardır burada duruyor. Kimse bunun ne işe yaradığını anlamadı lan bir türlü.
Yo.
Furkan.
Mesaj göster bir de.
Tamam mesaj göster de ne gösteriyor efendim?
Furkan.
Bir mesaj gösteriyordu buralarda eskiden böyle ama şey gibi.
Hadi edit, edit yap, hadi videoyu edit yap.
Ne?
Bir şeye tıkla bilmem ne.
Hadi hadi neyse boş yaptık. Başka ne var?
Ee, başka
Başka oda.
Ben Capture Flag'e gidiyorum hadi.
başka oda yok sanırsam.
Bayrak kapmacaya gidiyorum.
Bayrak kapmaca ne anasını <laughs> satayım.
Hmm.
Biz burada ne yapıyoruz, sen ne yapıyorsun ama koyayım.
Bak, siz sikişiyorsunuz. Ben ise maze yapıyorum.
İyi anan da meyiz yapsın.
Kanka ko- koridorlara da bakalım mı?
Hadi lan gidelim bakak.
Kadirler vermiyor.
Dur, koridor üçteyim ben şu an.
Aa harbi verdi lan efekt. Görünmez oluyormuşuz. Tam kapının önündeki şeye bastığımızda.
Vermiyor.
Hmm.
Vermiyor. Amına koyayım, vermiyor.
Veriyor veriyor. Bak kapının önünde Vret var galiba burada.
Vu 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 vu. An anını sikeyim.
Bakayım koridorda verdi mi? Vermedi koridorda. Anam neyse sövmeyeceğim.
Aga ama şey koridordaki ay koridor demişim. Ee, Infobus'taki efekt beni rahatsız etti.
Niye?
Kanka ne bileyim ama görünmez oluyorum.
Burada da vermedi. Neyse videoyu kapatıyorum. on dakika oldu. dokuz dakika kırk beş saniye. Tam on dakika. Hadi arkadaşlar.
Tamamdır. Hepinize bay bay. Hepinizin amına koyayım, şaka şaka.
<laughs> Abone olun, like atın. Yorum yapın. Kafanıza göre takılın. Hadi görüşürüz.